Evet, Şenol'la balık üretimden gelen balıklar gördüğünüz gibi türünün tüm özelliklerini taşıyan çok güzel balıklar. Şenol kardeşime teşekkür ediyorum. İlk defa da melek bakacağız. Ondan yardım alacağız. Harika balıklar. Bu trikolorlara bittim zaten. Bir de bir sürpriz yapmış bize. Bunun ne olduğunu öğreneceğiz. Burada 2, 5 tane yavrumuz var. Bunların ne yavrusu olduğunu öğreneceğiz. Şenol kardeşime teşekkür ediyorum. İlgisinden dolayı da. Harika balıklar.
Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı hobiler dilerim. Bugün Ankara'ya otobüste değil de kargo ile göndereceğim arkadaşlar paketlerimi. Burada King Cobra Red Tail'ler var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere harika. Seçerek verdim gene. Burada 4 takım, 5 takım var arkadaşlar. 4 takım artı gönlümden geçirdim, verdim. Burada arkadaşlar 4 takım istedi gene. Gene gönlümden bir şeyler geçirip içine koydum. Hatta bir tane de panda çöpçü hediye ettim arkadaşlar. Balıkları değerinde verdim arkadaşlar. Yani değeri dediğim piyasa değeri neyse o değerlerden verdim. Gönlümden geçirdim mi dediğim gibi ekleme de yapabiliyorum. İstediğim kadar gönderebiliyorum da. Zaten abim parasını vermiş, almış balonu. Gönlümden geçirdiğini veriyorum. Elimde çok az kaldı. King Cobra Red Tail. Balıklar harika, şahane oldular. Bilginize sunarım. Paketlememi de kargo firmalarına gönderdiğim için arkadaşlar. Paketlerimi şöyle stroforla kutunun içinde bu şekilde gönderiyorum. Yani normal otobüse mesela strofor fazla koymuyorum. Çünkü otobüste gittiği için. Şimdi bu şekilde koyuyorum arkadaşlar paketleme kargo ile alakalı. Başka arkadaşlara da tavsiye ederim. Stroforları kessinler. Hani kutu, direkt kutu da olabilir. Benim elimde strofor fazlaları var. Bu şekilde kenar köşeye koyuyoruz. Şöyle de kapağımız var. Tamam arkadaşlar, şöyle ayarlamış olduğumuz ölçülerde. Şimdi ben bu stroforun bu kenar boşlukları var. Fazladan straforlarımız var. Sallanmasın, sıkı sıkıya otursun diye fazladan straforlarımızı koyuyorum. Bizim balıklarımız değerli. Kargo firmalarında yani Allah var. Adamlar gönderiyor, götürüyor. Yani kimseyi kötülemek değil, herkes para, ekmek parasında. Ama dediğim gibi benim gördüğüm bir sürü kargo haldır uldur atıyor. Hiç olmadı balık fazla hareket etmesin, çalkalanmasın, lap lup vurmasın, su çalkalansın sadece. Şu şekilde Stroforlarla destekledim. Maksat üst çizgiyle aynı seviyeye getirmek. Kapağımızı da koyduk. Tabi hava bastım ben poşetlere. Onu şöyle göstereyim. Çift poşet yapıyorum arkadaşlar. Hava basıp çift poşet yapıyorum. Bir de kargo olduğu zaman arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Suyu biraz az tutuyorum. Paketi küçük tutmaya çalışıyorum. Çünkü karşı tarafa da yazık, günah. Kargo ücretini karşı tarafla ödemeli gönderiyorum. Kargo olduğu zaman. Bu şekilde birleştireceğim, göndereceğim. İsim, soy isim yazacağım. Paketimizi kargoya vereceğiz arkadaşlar. Allah şükürler olsun. Bugün içerisinde daha bir 5-6 kişiyle daha görüştüm. Gelecek olan kişiler var. Her gün balıklar azalıyor ve bitmeye yakın. Tabii benim alttan yavrular geliyor. Hiçbir sıkıntım yok. Allah'a şükürler olsun. Allah herkese hayırlı işler, hayırlı dediğim gibi uğraşlar versin. Alnımızın terini, dediğim gibi emeğimizin karşılığını alalım. Allah'ımdan başka sağlık, sıhhat, herkese huzur vermesini dilerim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videoya ek olarak gönderdiğim balıklardan video geldi. Çok memnun olan kişiler video yapmış. Onları da ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdiye kadar hiç kötü bir yorum almadım arkadaşlar. Allah için şöyle söyleyeyim. Herkes gönderdiğim memnun. Hiç olmadı. Yavru balık gönderdim de içim rahat rahat ona göre fiyat verip söylediğim için karşı tarafta bildiği için bazıları elimde yok yavru göndereceğim dedim ve kabul etti, gönderdim. Birkaç su değerleri bozuk olduğuyla alakalı geldi. Ona da dikkate alacağım. Arkadaşlar çöpçülerin suları biraz kirliydi. Öyle gönderdim. Balıklar ölmemiş ama yani sen göndermesen daha iyi olur gibi söylendi. Doğru da söyledi arkadaşım. Onu da Allah razı olsun. O da çok iyi karşıladı. Balıklardan da memnun. Genel anlamda kötü bir ölüm yok. Şu an için böyle arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun. Göndermeye devam. Sağlıklı hobiler. Hayırlı günler dilerim. Merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere karşıda Marble takımım var. Marble takımım şu an küpe gördüğünüz üzere yumurta diziyor. Küpümün delik kısmı var. Oraya tutturmaya çalışıyorlar herhalde arkadaşlar. Bunları Özka Balık Üretiminden almıştım. Ona çok selamlar olsun. Şu ana kadar ne kadar çeşit tür balık aldıysam hepsini ürettim. Sağlıklı balıkları var, tavsiye ederim. Buradan dediğim gibi ona selam olsun. Alalı yaklaşık 20 gün oldu. İkinci yumurta dizişleri.
İlk yumurtaları kovanın içinde arkadaşlar burada. Onlar da serbest yüzüşe geçmedi. Geçecekler yani, düşün, daha balıklar yumurtadan düştü. Bu serbest yüzüş muhabbeti de arkadaşlar yumurtadan itibaren yaklaşık 7-8 gün sürüyor. Bunlar dediğim gibi bugün bunları buradan akvaryumlara taşıyacağım. Benim diğer melekler de yumurta yapanlar da şu an küçük çıkarttı. Orada Tricolor Gold meleğimin yumurtaları var. Tricolor Gold, bir de Marble. Gördüğünüz üzere <clears throat> Marble meleklerim harika. Şu yarasalardan bitmeden arkadaşlar 3-4 tane kendime ayırmıştım. Onu da göstereyim. Bir de Tricolor koydum kendim. Şöyle zebra desenli. Bunlar kendi kendine büyüsün. Her türden ve çeşitten kendime böyle 3-4 3-4 atacağım. İleriki zaman bakın şöyle yumurtaları döktüler. Erkek çok yaklaştı arkadaşlar. Şu an yiyorlar ne yazık ki. Tutturamayınca böyle çok sürttüler. Özka balık üretimi böyle küçük küplere atmış. Bu balıklar bana ilk geldi. Yumurta yapmadılar. Ben dedim bunlarda bir problem mi var? Sonra onun videolarını seyretmiştim. Böyle vatoz küpleri koymuştu Özka balık üretimi. Dedim ki ya bunlara bir küp atayım. Küp attım. Hemen tüpçük çıkarttılar. Başladılar bunu temizlemeye. Balık nasıl alışırsa demek ki yavruluktan öyle devam ediyor. Seramiğe dizdiler gerçi. Seramikteyken aldım ama sonra seramikten sonra küpe geçtiler. Birazını da küpe dizdiler. Şimdi tekrardan <clears throat> küpe dizilim yapıyorlar. Yani enteresan bir şekilde görüyorsunuz balıklarımız buradan küpe dizilim yapıyor. Yani bu tamamen alıştırmayla alakalı. Şöyle harika bir şekilde yapıyorlar. <clears throat> Arkadaşlar bunları rahat bırakalım. Şurada gördüğünüz üzere havalar da ısındı. Hayli ısındıkça bunların ısı derecesi de arttıkça tetikleniyorlar arkadaşlar. Karşıda da bazı balıklar var. Şimdi beni görünce balıklar sağlıklı olunca cama yapıştılar sinek gibi. Yem vereceğim sandılar. Balıkların da burada dediğim gibi çikolata bulgarinlerini görüyorsunuz. Tüpçüğü falan var arkadaşlar. Ama burada dediğim gibi öyle erkek baskın erkek olmadığı için bir eşleşme durumu olmuyor balıklarda. Dişi ağırlıklı bir şey. Daha ilk geldiğinde söylemiştim. Balıklar 3 aylık balıklar bana geldikten sonra 3 ay geçti. <clears throat> Balıklar ağırlıklı olarak dişi çıktı arkadaşlar. Dedim zaten ben ilk videolarda da birkaç tane erkek var. Burada da var. Şöyle gördüğünüz üzere devam ediyorlar. Bu arada cikletlerde arkadaşlar toptancı çağırmıştım. Ufak rakamlarla anlaşamadık. Yani aramızda atıyorum benim 3 lira dediğime o 1 lira dedi. 2 lira dediğime 50 kuruş dedi. Gibi gibi. Yani onları da Sevdiğimiz bir abi var. Koloniyi satmadı zaten. Yani ben açıkça şöyle çok sağlam Mapanga kolonim vardı. Bunları falan satma dedi. Bende yok dedi. Dişileri görüyorsunuz. 10-15 tane dişinin şu an ağzı dolu. Satmadan bunlar şırıngayla bir kusturum yaparım arkadaşlar son partilerini. Cikletten ben çıkıyorum arkadaşlar. Bir yunuslarım kalacak. Çünkü neden? Yani melekler oluyor, kılıçlar oluyor. Bugün mesela kılıçlarımdan yakında kılıçlarla ilgili bir video atacağım arkadaşlar. İnanılmaz derecede maşallah yürüyorlar. <clears throat> Her yerim kılıç oldu. Birkaç ay sonra inşallah 2 ay sonra kılıç sevkiyatlarım da başlayacak. Normal pet shop'lara kadar doyuracak kadar da elimde kılıç var. Yani toptancıyla şöyle çok fazla 10.000 rakamlı olursa, balık adetleri geçmeye başlarsa artık o zaman toptancılarla görüşeceğiz. Açıkçası bir <clears throat> toptan fiyat veren bir abiyle görüştük. Allah razı olsun. Konuştuk. Çok fazla balık olduğunda şu an bana yetecek kadar var. Atıyorum 10 bin, 20 bin tane bir kere de çıkım olduğunda o zaman çağıracağız. Şimdilik dediğim gibi bireyselden gidiyor Allah'a şükürler olsun tüm balıklar. Burada da <clears throat> mapanga yavrularımız var arkadaşlar. Bunlar da serbest yüzüşe geçti. Birkaç tane yumurta olan var. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Birkaç gün fark var. Birkaç gün daha dursun. Burada vatoz görüyorsunuz maşallah. Ben daha yeni gördüm. Vatozlar çıkmış arkadaşlar. Kuyruk sallama pozisyona geçmişler. Yumurtaları delmişler. Yumurtaların hepsi kırmızı. Büyük ihtimal hepsi çıkacak arkadaşlar. <clears throat> Bunları da şöyle göstereyim. Şöyle şuradan göstereyim hatta. Küpten dışarı atmıştı erkek. Bir dişi vardı. O da yumurtlamak istemişti. Erkek de bayağı hırpalamış onu. Hırpalama esnasında atmış. Birazı da küpte kalmıştı balıkların. Yerliyor hala erkeğimiz. Bu ikinci genç balığım. 8 ay, 9 ay geçti arkadaşlar. 9 aydan sonra yumurta yaptı. Hani bir yaşını beklemeden 10 ay olmadan balıklar 9 ay daha çok küçükken verim açısından da şimdi sayarım. Birkaç güne iyice netleşir, belli olur balıklar. Bunu da gördüm ya, çok güzel oldu. Bu kuluçka makinesinde daha verim oldu. Bu şekilde sallamayla çok mantar olmuştu. Bunda sıfır mantar oldu. Yani vatozun küpten dışarı atarsa gençler, tecrübesi olmayanlar böyle kullanacağız. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Daha ekleyeceğim videolar da var başına. Herkese hayırlı günler, hayırlı hobiler dilerim.